Herkese selamlar. Bugünkü Photoshop derslerimizde nasıl bir fotoğrafın saç rengini, bir kişinin saç rengini değiştirebileceğinizi göstereceğim. İyi seyirler.
So heartless. How could you be so heartless?
Evet, şimdi bu Photoshop sayfasını hepimiz biliyoruz zaten. File, Open ve bugün ben Hadise seçtim. Geçen Photoshop ders bölümümüzde Ben Fero'yu seçmiştik. Bu bölümde de Hadise'yi seçelim dedim. Türklerden ilerleyelim. Yine kesme işleminde yaptığımız gibi yaparsak bu fotoğrafı saç kesme işlemimizde çok daha başarılı oluruz. Bunun nedeni çoğu kişi şey yapıyor. İlk önce şuradan bir saniye. Şuradan hue ve şeyden satürasyon değerleriyle oynayarak daha sonra yaptığı katmanı siliyor. Fakat bu saçın rengini hiç gerçekçi göstermiyor. Böyle çok parlak bir saç çıkarıyor bize. O yüzden ben bunu kullanmayı sevmiyorum. Size de bu şeyi göstermiyorum. Ben kesme işlemini kullanacağım yine. Hemen fotoğrafımızı yakınlaştırıyoruz biraz. İyi bir kesme işlemi yapabilmek için. Çok önemli değil sıfıra sıfır kesmeniz. Zaten çok küçük detaylar gözükmeyecektir bile. Şöyle dıştan gele gele kesebilirsiniz. Hemen keseyim ben bunu. Şu an hiç dikkat etmiyorum. Bakın çok az vaktimi alıyor yani. Gördüğünüz gibi bir dakikayı bile almıyor şunu kesme işlemi. Siz biraz daha özen gösterip bir iki dakika uğraşıp şunu daha iyi bir şekilde kesebilirsiniz tabii ki de. Ben şu an özensiz bir şekilde videoda olduğum için kısa kısa yaparak keseceğim. Siz dediğim gibi geçen videoda da kesme işlemi videosuna şu yukarıdan ulaşabilirsiniz. Ne kadar detaylı yakınlaştırıp keserseniz o kadar iyi bir kesme işlemi yaparsınız. Evet, şimdi şu iç taraftan alıyoruz. Kulaklarını almayalım. Bu hue ve satürasyon değerlerine karşın yani bu yöntem çok daha iyi ve etkili bir yöntem. Daha gerçekçi gözüken bir yöntem, öyle diyeyim. Birkaç video gördüm. İsim vermekte sıkıntı yok. Afgan Rasulov'un videosunda. Cidden o da kolay bir yöntem. Yani benimkinden belki biraz daha kolay. Böyle tek tek basmak daha zor. Fakat fotoğrafın, yani kapak fotoğrafında thumbnail'ında gördüğümde bile dedim yani hani aşırı şey yani saç rengini değiştirme. Yani normal bir Android programı bile daha gerçekçi şekilde yapabilirdi.
Hemen şuradan birleştirelim. Basalım. Evet, şu an saçımızı seçtik gördüğünüz gibi. Bu saçımızı seçtikten sonra şuradan image, pardon, image, evet. Şuradan hue ve satürasyon yine açacağız. Ay pardon, pardon, pardon. Hue ve satürasyon değil. Aklımda o kaldı bir anda. Color balance'ı açacağız. Bu color balance hue ve satürasyon değerlerine hue ve satürasyon değerlerinden daha iyi bir size seçenek veriyor. Çünkü gördüğünüz gibi saçın hafif tonlarını yine hafif ton bırakıyor. Koyularını koyu bırakıyor. Hue ve satürasyonda parlatıyor saçı. Yani o fotoğrafın dengesini bozuyor. Yakıştıramıyorsun. Mesela pembe yapalım şu an saçını. Pembe. Pembeye yakın bir şey yapalım. Red biraz daha fazla verelim. Moru da biraz daha verelim. Okey diyelim. Mesela bu şekilde yaptınız. Ve tamam. Artık bunun bir önemi yok. Bunu basabilirsiniz herhangi bir yere. Şuradan şunu da seçebilirsiniz. Seçelim. O gider zaten fotoğrafı kaydettiğinizde. Hemen fotoğrafımızı bir kaydedelim. Save as. Masaüstü. Kaydettim. Okey. Kaydettik şu an. Şuradan yine open diyerek kaydettiğimiz fotoğrafı açalım. Hemen şu açılsın. Zaten aynı fotoğraf olduğu için açmadı galiba. Şu an %100 yapayım o zaman şunu. Daha net görün. Evet. Şu an gördüğünüz gibi hiç sırıtmayan bir şekilde sanki kendi boyatmış gibi. Tabii ben şuraları detaylı kesmediğim için bak dediğim gibi fotoğrafı yakınlaştırarak daha detaylı kesim yapabilirsiniz. Şu küçük detayları da önemsememezlikten gelmeyin. O detaylar da önemli sizin için şuralar. Yakınlaştırdığınızda eminim ki siz biraz daha vaktinizi harcayarak daha kaliteli işler çıkarabilirsiniz. Eğer video yararlı olduysa like atmayı unutmayınız. Hemen aşağıdan butona basmanız yeterli. Videoların daha öne çıkmasına yardımcı oluyor. Bu serinin devamı için de Photoshop dersleri oynatma listemi takip ederek yeni gelen videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Onu da bu videonun sonuna eklerim büyük ihtimal. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.